Hayyâle sale, haydi namaza diyor Rabbim. Sen gitmiyorsun. Hal dilinle ne demek istemiş oluyorsun? Gitmiyorum Allah. Öğlen oluyor. Yok. İşlere devam. İkindi oluyor. Gitmiyorum. Akşam oluyor. İşim var. İşim var. Yani arkadaşlar çok tehlikeli şeyler yapıyoruz. Ya ey Rabbim, ben senin huzuruna gelmiyorum, gelmiyorum, gelmiyorum. Yatsı oluyor, gelmiyorum. Ertesi sabah gelmiyorum. Öğlen gelmiyorum. Ya bir patron en ufak bir şeyde seni işten çıkartırken üç, dört, beş Rabbine bu kadar isyan etmek. Beyler, itaat etmiyorsan, emri yerine getirmiyorsan bunun adı isyandır. Bir padişahın emri vardır, uygulamazsan ne olursun? İsyankar olursun. E kime isyan ediyoruz biz ya? Patrona isyan edemiyorsun, Allah isyan ediyorsun. İtaat etmemekle isyan ettiğinin farkında değil misin? Devam ediyorsun. Sabah gelmiyorum, kılmıyorum. Umrumda değil manasına geliyor belli bir süre sonra. Umrunda değil gerçekten. Ne o ezanı bile duymuyor. E, aziz Allah diyor, geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Abicim sen haline ne demek istemiş oluyorsun? Delikanlıysanız gidin Hanbeli mezhebinde namaz kılmamanın hükmüne bir bakın. Yürek dayanmaz. Burada söyleyemem yani. Namaz kılmamanın karşılığı o işte biraz yanarsın, bedelini ödersin, gece öyle bir şey, basit bir şey zannediyor. Namaz kılmamak beyler büyük günah. yetmişten fazla namaz geçiyor diyorum Kur'an-ı Kerim'de. E ne yapmış oluyorsun? Takmıyorum. Umrumda değil. Benim daha önemli işlerim var. Allah'ım daha önemli işlerim var. Namazdan, ibadetten daha önemli işlerim var. Çalışmaya devam ediyorsun. Ve o kadar vicdansızlık, o kadar büyük nankörlük yapıyorsun ki kardeşim. Yani Rabbim ben üç bin lira için on iki saat çalışırım. Ciğerimi satarım patrona, biraz da ikramiye versin. Ama sonsuz cennet bir saat. İlgilenmiyorum. İlgi alanımda değil. Benim ilgim paradır. Para. Patron para veriyor. Allah para vermiyor. Rızkı veren patron. Allah'tan hiç para almadım. Bu manalara gelmiyor mu beyler? Hal diliyle olan konuşmamız. Yani bunu vicdanınıza sorun. İlla ağzında söylemek zorunda değilsin gelmiyorum diye. Gitmemekle de gelmiyorum demek olur. Aynı manaya gelir. Demek ki burada bir şeytanlık var. Demek ki şeytan bizi uyutmuş. Yoksa hepsi ak yani hepimiz aklı selim insanlar değil miyiz ya? on iki saat üç bin lira, bir saat sonsuz cennet. Tamam kabul, ilgilenmiyorum. Ha demek ki burada bir enayilik var. Uyanmamız lazım beyler. Şeytan bizi meseleyi uyutmuş, uyutmuş, uyutmuş ve bu duruma getirmiş. Kardeşim rica ediyorum, canım ciğerim.
Bırak Ahmet'i, Mehmet'i, Fatih'i, Cengiz'i. Anlatılan şeye bak, anlatana bakma. Ne yapacaksın yani, ne yapacaksın oğlum? Ölüm var, ölüm ölmüyor, kabir kapısı kapanmıyor. Ne yap biliyor musun? Git evine kardeşim, şeytanın bacağını bugün kır. Al seccadeyi kardeşim, at seccadeyi. Ellerini kaldır. Abi işte yorgunum da şu vardı, bu vardı, kılamam edemem de günahlarım var, nasıl kılacağım? Kardeşim at seccadeyi ya, yeter ya. Bu kadar enayilik olur mu? Gözünü seveyim ya. Kaç senedir şeytan seni ayakta
Bu dünyanın bir gün son bulacağını gerçekten anlasaydın, yirmi dört saat ömründen bir saatini Allah için harcamak emin ol zoruna gitmeyecek, hatta şevkli olacaktın. Seni bu namazdan alıkoyan şey ne biliyor musun kardeşim? Hep söylediğim şey benim sohbetlerde. Allah'ı tanımamak kardeşim. Kimin ne istediğini bilmemek. Kime kulluk ettiğini bilmemek. Tanımadığın bir şeyi sevemezsin. Sevmediğin bir şeyin istekleri de senin zoruna gider. Zoruna gittiği için de yapamazsın. Olay bu kadar net. Eğer ki Allah'ı tanısaydınız kardeşim, ya da gerçek tam manasıyla tanısaydık, emin olun bu istekleri zorumuza gitmeyecekti. Hatta iştiyak ile öğlen okundu mu diye mutlu olacaktık. Bugün ya cuma, yine bir saat camide fazla kalacağız psikolojisine bürünmeyecektik. Tanımıyorsun. Herkes delikanlı olsun. Sevdiği bir kişiye, kız olur erkek olur, arkadaş olur dost olur. Hazırladığı bir hediye de, benim burada tanıdığım adamlar var. Adam sevdiğine kitap yazdı. İsmi de Koray. Söylüyorum. Adam sevdiğine kitap yazdı ya. Kitabı yazdı, kabını bastırdı, bilmem ne yaptı. Doğum günü hediyesi. Günlerce uğraştı. Seninle ilk burada buluştuk. İşte seni çok sevdim. Güzel bir şey. Sevdiğine kıymet verdiğini gösteren bir şey değil mi güzel kardeşim? Verdi, mutlu etti eşini, dostunu, neyse artık. Ya düşün. Sevdiğini gösteren şeyler yaptı, uğraştı. Sen ne yapıyorsun ya? Buluşmaktan kaçıyorsun. Yapma dediğini yapıyorsun. Yap dediğini yapmıyorsun. Üstüne bir de kafa tutuyorsun. Haşa, hadi oradan lan. Ben senin kurallarına neden uyacağım? Tarzında bak çok ağır oldu değil mi? Abi yok canım o kadar da demiyoruz ya. Kardeşim o kadar diyorsun. Demiyorum abi, ispat et. Edeyim mi?
Senin ismin ne kardeşim? Deri, deri ceket mi o? Evet ceket. Ne? Tarık kardeşim. Şimdi sen bu ortama girdiğinde ben sana şöyle deseydim. Ya Tarık. Ya işte bilmiyorum ismini. Lan bu çocuğu kim getirdi ya? Tipe bak. Giymiş ceketini, saçlarını arkaya fönlemiş, gelmiş buraya. İstemiyorum lan seni burada. Kim getirdi oğlum bu Tarık'ı? Bak çok ağır konuşuyorum değil mi şu an? Ya git lan buradan. Desem. Bir, bu örnek bir. İkinci örneği söylüyorum. Tarık içeri girdi. Tarık'a bakıyorum böyle, bak. Tarık bana diyor ki, abi bir şey sorabilir miyim? Şöyle yapıyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? İyisin değil mi kardeşim? Bak şöyle bak. Tar abi. Evet. Bak hiçbir şey söylemiyorum kardeşim. Ne yaptım? Git lan. Şöyle yap, böyle yap tarzında el hareketleri ve mimiklerimle onun burada istemediğimi belli edecek şeyler yaptım. Kardeşim, hani ezan okunuyor ya. Hani Allahu Ekber, Allahu Ekber diye seni çağırıyor ya. Sen de falan hop beğenmiş, o da beğenmiş, o beğenmiyor. Ne yaptım biliyor musun? Hadi oradan Allah! Haşa demedin de bilgisayardan kalkmadın. Namazını kılmadın. Buluşmaya gitmedin.
Günah olarak yetiyor. Bak imandan sonraki en önemli bahsi konuşuyoruz. Bu gülücüklerin altında ciddi bir hadise yatıyor. Patronun için gidiyorsun, Rabbin için gitmiyorsun, öyle mi? İşe giderim ama sana gelmem Allah'ım. Böyle olmuyor mu Resul? Böyle olmuyor mu Uğur? İşe giderim ama sana gelmem Allah'ım. Senin vaadine güvenmiyorum. Cennet veriyormuşsun. Cennetine ihtiyacım mı var? Ben gider on iki saat patronuma ciğerimi satarım ama sana bir saat gelmem. Diyorsun lisanı halinle. Farkında mısın?
Esrardan da öte. Sen aşk nedir bilir misin?
Aşk mı? O neymiş ya? Yeniliyor mu içiliyor mu oğlum?
Onsuz kalsan ne yedirir ne içirir. Izdırap olur her dakikan. Ama onu kalbinde hissedince yürek dayanmaz. Kendinden geçersin.
Sen bayağı takmışsın ha. Anlat bakalım neymiş bu aşk?
Hani şair diyor ya, ben ona mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Ya, içim içime sığmıyor. Çağırsa da gitsem diye can atıyorum. Sanki, sanki hep benimle gibi. Nereye baksam o. Bazen ağlıyorum onun için. Ama aşk için ağlamak da güzel, çile çekmek de. Anlayacaksın kardeşim, seviyorum. Ölümüne.
Vay be. Valla ben de aşık olmak isterdim ya. Mutlu olmak isterdim. Bulutların üstüne uçmak isterdim böyle. Değişik. Değişik bir his.
Ben kaçıyorum kardeşim. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Biraz daha dursana.
Yetmez mi bu kadar özlem? Buluşmaya, görüşmeye gidiyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.